7. yıldönüm nedeniyle şehrimize olan teşriflerinizden duyduğum memnuniyeti öncelikle dile getirmek istiyorum. Nagy iş iş Magyar saz Hatvan Hetedik Milli Kahramanı 1848 Macaristan Devrimi ve Özgürlük Savaşı'nın önderi. Türk-Macar dostluğunun en önemli şahsiyetlerinden Lajos Koşudu saygıyla anıyorum. Tisztelettel emli adozom e, Lajos Koşut Lajos emlike előtt aki 1848-49-es e, forrad, e, Magyar Forradalom és Szabadság Harc vezetője volt. Ştahyamız bu değerli kahramanlığı dostları ile birlikte 1850-1851 yılları arasında iki yıl burada misafir etmiş ve anısına saygı amacıyla 1982 yılında müzeye çevrilerek ziyarete açılmıştır. Kütahya Varoş, Koşut Tisteletiyle iş emniyete, emniyetiyle 1980 1980 Kettöben Müzeum'a Alakı itu da at esta aki o ki 1850'ş ile 51 içözet körülbelü 2 évig Kütahya'da tartoşkodot. Magyarország ile dostluğumuz yalnız bunlarla sınırlı olmayıp Kütahyamız Macaristan'ın pek şehri ile 1975 yılından beri kardeş şehir ilişkileri içerisindedir. A Magyarországgal Barátságunk nagyon erős. 1975 óta Kütahya is és Pécs testvérvárosok. Dostluk-ilişkilerimiz karşılıklı ziyaretlerle sürekli gelişmektedir. És ezeket a baráti kapcsolatokat továbbra is erősítjük, kölcsönös látogatásukkal. Son altı ay içerisinde şehrimizde Macaristan Meclis Başkan Yardımcısı Sayın Marta Matrai, İstanbul Başkonsolosu Balaş Hendrik ve bugün de Macaristan Cumhurbaşkanımız Sayın Yanoş Aderi misafir ediyoruz. Az utobi hat hónap van. Mátrai Marta asszonyt az a Magyar Országgyűlés ház nagyját. Az elmúlt időkben Bey Konsolosu Rat ve Ma Ádár János Kösslősergeni Murat görünken Bizler de 5 8 Kasım 2014 tarihinde Sayın Valimiz Şerif Yılmaz ve Macaristan Fahri Konsolosumuz Sayın İsmet Bey efendi ile Macaristan'a bir ziyarette bulunduk. Bu ziyarette Peç Budapeşte Kapoş var ve Zigat var şehirlerimizi ziyaret ettik. Bizler de burada sizleri biz bizleri burada en güzel bir şekilde misafir ettiler. Mi Kütahya'yı delegasyonken 2014 November 5-8'e között yartun Magyarországon Şerif Yılmaz Kormay, Uğur Yomagam Eş İsmet Ural Tisza eléki madjarország tisza eléki konsuljának részvételeve. És ezen a látogatásról éj párost, Budapest, Kőbászvár, Zigegetvár, Keresztűfér. És nagy vendég szeretettelben részesültünk. Zigegetvár kentinde bulunan Türk-Macar Dostluk Parkı nasıl Türk-Macar hakları arasındaki barış ve kardeşliği temsil ediyorsa, Kütahyamızda bulunan Koşut Müzesi de aynı şekilde iki halk arasındaki barış ve dostluğun ülkemizdeki simgesidir. Ahol a Szigetvári Török-Magyar Barátsági Part a Török és Magyar Nép közötti békét és barátságot jelképezi, Kütahjában a Kossuth Ház, Kossuth Múzeum is ugyanúgy a békét és barátságunkat <laughs> iki, i̇ki halk arasındaki yüzyıllara dayanan bu barış ve dostluğun sonsuza dek sürmesini diliyor. Sayın Macaristan Cumhurbaşkanımıza, ülkemize ve Kütahya'mıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.